Ankara Üniversitesi, Yıldırım Beyazıt Üniversitesi Türk Dil Musikisi Bölümü Konservatuvarı'ndan mezunum. Dediğim gibi hafızım. E, ikisini birleştirmek maksatlı bir eğitim almaya niyet ettim. Çok şükür de Rabbim e, bu niyetimi de beni muvaffak etti. E, çünkü Kur'an'la, kıraatla, e, musiki birbirinden çok da ayrı şeyler değil zaten. E, kulağımız da eğer biraz hassassa, e, Kur'an-ı Kerim'in içerisindeki o kendine has, o kendine ait olan lahuti okuyuşu e, duymamak mümkün değil. Dolayısıyla bu ikisini birleştirerek bir yola çıkalım, böyle öğrenciler yetiştirelim niyetiyle e, ilk adımımızı attık. Umarım e, başı da ortası da sonu da hayır olur. E, Tashih huruf dersiyle inşallah burada başlayacağız ve bir müddet devam edeceğiz tabii ki. Katılan öğrencilerimizin peki bu e, tashih hurufun sonunda ne elde edecekler? Biraz ondan bahsetmek isterim. Tashih aslında kelime anlamı olarak düzeltmek demek. Yani var olan bir şeyin daha iyisini yapmaya çalışmak, onu düzeltmek, yerine daha iyisini tebdil etmek demek. Huruf ise zaten harfler demek. Dolayısıyla biz Kur'an-ı Kerim kıraatında Kur'an'a ait olan bütün harfleri hem zahiri hem manevi şifasını hissederek en doğru şekilde okuma çabasını vereceğiz bu derste. <clears throat> Tabii bunun içerisinde hem tecvidleri düzgün uygulamak, hem dudak talimini düzgün uygulamak ve bunun e, teknik anlamda nasıl kaidelerle uygulandığını öğrenmenin yanında pratikte de bunu inşallah hayatımıza geçirmek asıl hedefimiz. E, umarım çok iyi, faydalı bir ders olacak. Tabii ki bu dersin en önemli unsuru meşk halinde olması. Ne demek meşk? Karşılıklı bir okuma halinde, yani hocanın ağzına bakarak öğrencinin aynı şeyi taklit ederek, taklit etmeye uğraşarak önce biraz belki düşecek, belki biraz sendeleyecek ama sonunda mutlaka hocanın da onu yönlendirmesiyle en doğru şekilde harfleri e, telaffuz etmesiyle ve sonra bu harfleri kelimeye dökmesiyle inşallah oluşacak bir ders. Dolayısıyla aslında tashih düzeltmek demiş, e, düzeltmek demek demiştik ya. <clears throat> Müslümanım diyen e, ve Kur'an-ı Kerim kıraatına gönül vermiş, Kur'an-ı Kerim'i okuyarak Rabbisiyle konuşmayı murad etmiş ve dahi hatta onunla hemhal olmayı murad etmiş olan tüm Müslümanın yapması gereken bir çalışma aslında tashih huruf çalışması. Çünkü adı üstünde düzeltmek. Dolayısıyla hepimiz e, en sevgiliyle konuşmayı isterken en düzgün şekilde, en diksiyonuna onun uygun şekilde konuşmayı murad ederiz. Dolayısıyla gayemiz de bu tashih huruftan, maksadımız da bu. Umarım bu maksatta niyetimiz başta hayır, e, ortası da sonunda akıbetimizde hayır olur inşallah diyerek duayla başlamış olalım dersimize. <clears throat> Yani ben öğrencilerime inşallah burada sesi de okutturacağım. Ee, ve dudak taliminde de inşallah başarılı çalışmalar çıkaracaksınız ortaya. Ona da çok inanıyorum.
Ve derse şöyle bir giriş yapmak istiyorum. Her şeyin bir önderi, bir rehberi olduğu gibi kıraatın da bir rehberi, bir önderi var. Peki hocam nedir bu rehber, nedir bu önder derseniz <clears throat> harflerin lideri olan elif harfidir derim. Çünkü bütün harflerin kendi içerisinde bir şifresi, bir telaffuzu olduğu gibi onların hepsine rehberlik edecek olan elif harfi de bu telaffuzda diğer harflere önderlik edecek bir harf. Yani ağız açıklığı tashih hurufta son derece önemli bir kaidedir. Nasıl diye soracak olursanız, bizim ilk yaratılış halimiz nedir? Şöyle bir düşünelim. Hiçbir şey söyleyemiyoruz. Ağzımızdan, vücudumuzdan bir haber bir şekilde duracak olursak vücudumuz hangi şekli alır? Şöyle ben hemen bir görüntü olarak göstereyim. Bakın. Ne kadar enteresan. İlk yaratılış halimiz bakın. Ağzımız açık. İşte o ağzımızın ilk açık olan hali. Elif'i çıkardığımız yerdir. Ve göğüs boşluğundan çıkarıyoruz biz bu harfi. Dolayısıyla bakın bir dikkatli bir buyuracak olursanız, arkadaşlar görüntülerini açarlarsa, neden? Çünkü böyle boşluğa konuşuyormuşum duygusundan da beni kurtarmış olursunuz. Ben de yapabilme gayretini sizde gördükçe daha çok heyecanlanırım. Daha güzel inşallah dersi anlatırım diye düşünüyorum. Görüntülerinizi paylaşırsınız tabii ki. Evet. Ne demiştim? Elif harfinde e, biraz inşallah sebat edelim, biraz üzerinde çalışmaya başlayalım şimdiden. Çünkü diğer harflerin hepsi, emin olun, elifi nasıl çıkarırsanız bütün harflerde e, o elifin açıklığından çıkacak ve güzel bir inşallah telaffuza sahip olacaksınız. Bundan hiç şüpheniz olmasın. Dolayısıyla bizim ilk yaratılış halimizdeki o ağzımızın açıklığı neyse bakın. E, I, U, E, I, U, Elif, Elif, E, Elif. Esre harekesi ve ötre harekesini verdiğimde sevgili arkadaşlar şu çok önemli bir kaidedir. Eğer esre ise alt dudak hafif kırılacak ki esre olduğunu hissettireyim ama açıklık hiçbir zaman bozulmayacak sevgili arkadaşlar. Bunun diksiyonu budur çünkü Kur'ân-ı Kerim'in kıraat diksiyonu budur. Ağızdaki elif açıklığı neyse onu hiç bozmadan aynı açıklıktan sadece dudağı aşağıya kırarak kesrayı veriyoruz. Dudakları öne uzatarak da dammeyi veriyoruz. Şöyle ki bakın ağzımda çok net bir şekilde bunu göreceksiniz inşallah.
Elif, E, İ, U. Şimdi ince harflerde Kur'an kıraatında asla Ü sesi yoktur. Bunu bir kere bizim temel bir kural olarak mutlaka aklımıza, gönlümüze yazmamız gerekiyor. Hiçbir ince harfimizi Ü sesiyle söylemeyiz biz. Latif bir U sesi vardır. Tekrar ediyorum şöyle ki diğer harflerde de inşallah bunları tekrar tekrar söyleyeceğiz. O zaman daha iyi yerleşecek. <clears throat> E, İ, O. Dikkat ettiyseniz ağzımın açıklığını hiç bozmadan öne doğru uzatıyorum. Dolayısıyla Ü sesi mümkün değil çıkmıyor. Direkt ağzın senin, ağzın seni U harfine yönlendiriyor. Ama bu kalın bir U değil. Mahreci kalın, kaba bir U değil. Latif bir U. Tekrar ediyorum, lütfen ağzımın şekline bakınız. Hiçbir şekilde elif pozisyonunu bozmuyorum. E, I, U. U. Eğer bozmuş olsam dikkat edeceksiniz Ü sesi çıkacak. E, I, Ü. Halbuki bizim istediğimiz ses bu değildir tashih hurufta. Hemen tashihini yapalım tekrar. E, I, U, B, bakın B, E. Yani B harfini telaffuz ederken sevgili arkadaşlar mutlak surette ağzımızın tekrar rehberimiz olan ilk harf, yani alfabenin rehberi olan ilk harf olan elifin açıklığına tekrar gelmek durumunda. Eğer gelmiyorsa test ettiğinizde, bunu sağlamasını yaptığınızda o harfi yanlış çıkarıyorsunuz demektir. Bunu hiç unutmayın. Dikkat edin lütfen. B, B, E, E, B, E, I, U, B, B, Bu, O. Hemen elifle, rehber harfimizle harfin sağlamasını yapıyoruz. Doğru mu çıkarmışız diye. Ee, sonrasında eğer elif harfi dar çıkıyorsa veya B harfi dar, dar çıkıyorsa zaten hemen bizi elif yönlendiriyor. Elif'in sesini onun için kulaklarımızla çok iyi ayırt etmek durumundayız sevgili arkadaşlar. Şöyle ki tekrar ediyorum bakın. E, E değil.
İ, İ değil. Ezmiyoruz harfi. U, Ü değil. Yani Türkçe'de şöyle bir cümle kullanıyoruz ya, bakın ne kadar garip oluyorsa tıpkı Elif'le darlaştırdığımızda bu kelime kadar garip olur arkadaşlar Elif'in e, lafzı. Geldim demeyiz değil mi? Biz geldim deriz. İşte aynı yolda, aynı e, noktadan hareketle bunu şöyle düşüneceksiniz. Geldim değil, geldim gibi. Elif değil, Elif. E, I, U. Elif en doğru şekilde söylenene kadar mutlaka bu derse tekrar edeceğiz. Elif'i düzgün söyleyen bütün harfleri düzgün söyler arkadaşlar. Bunu hiç unutmayalım. Acaba görüntülerimizi açmamız mümkün mü? Buradaki gördüğüm arkadaşlarımdan, mesela Fatma'dan rica etsem, bir görüntü olarak katılsa ben de şöyle bir onunla bir tanışmış olsam, hem de bir dudak talimi yapmış olsak. Veya Rabia Hanım sizinle. Sizin çok avantajınız olur. Üç ay gibi bir kısa süre içerisinde çok alü'ül ala sıfırdan bir öğretim gibi düşünmeyin bunu. E, ama mahreç anlamında gerçekten alü'ül ala bir eğitim alacaksınız. Bundan hiç şüpheniz olmasın. İçinde musiki eğitimi de olacak çünkü. O musiki ile ikisini birleştirdiğinizde e, mutlaka okumanız, okumayı biliyor olmanız gerektiğini fark edeceksiniz. İşte bu. U sesi. Su. Evet. Diğer bir harfim. Hemen bak. Su dedikten sonra Elif'e bir dönelim bakalım. Dönebiliyor musun? Doğru yapmış mısın harfi? Beni bir dinle lütfen. Su. E. Evet. Doğru yapmışım. Bak. Dar çıkmadı Elif. E. E diyerek çıkmadı. Tekrar sen de sağlamasını yap lütfen. Önce bir şu harfi telaffuz et. Su. E. Lütfen beni dinle. Bak, Türkçedeki C'yi söylüyorum. C. C değil. Ve bu harf asla dudak harfi değildir. Okuyucunun yaptığı en büyük hata budur. Nedendir bilmem. Ötrelerde, ötre hareketi dammede dudaklarımız öne gidecek. Yani dudak harekesi ötredir, dammedir. Ama dudak harfi V, F, B, Mim. Bunların dışındaki harflerin hiçbirisi dudak harfi değildir. Lütfen bunu çok iyi not edin beyninize, gönlünüze. B, Mim, Vav, F. Bu dört harfin dışındaki hiçbir harf dudak harfi değildir. Harekelerden de ötre yani damme arkadaşlar. Sadece dudak harekesidir. Bunun dışında dudaklarınız asla gereksiz yere öne, sağa, sola, arkaya gitmeyecek. Dudaklar hep elif pozisyonunda. Lütfen dinliyorsunuz. Cim harfini telaffuz ediyorum. Dilimin ucunu ön dişlerimin arkasında tarif ettiğim üst damaktaki o çukur yere götürüyorum ve oradan Türkçedeki C'yi söylemeye çalışın. En amiyane tabirle, ifadeyle anlatmaya çalışıyorum. Dinleyin.
Dream, C. Yani bakın C, C, C değil. Türkçedeki C de diksiyonda genellikle dudaklar öne gider. Ama bunda öyle değil. C, dream, dream ve hiç bastırmıyoruz. Son derece hafif bir e, hafif bir temasla çıkacak harf. Ama dilimi asla o tarif ettiğim noktadan çekmiyorum. Dream, C. Devam edelim, olur mu? Ağız açıklığını çalışalım inşallah. Ağız açıklığı bizim ilk dersteki en önemli kuralımız. Ağız açıklığını yakalamayan, yakalayamayan Subhaneke'yi üç ayda değil beş ayda bile geçemez. Çekiniyorsun o anda, çekiniyorsun. Ama dediğin çok doğru Fundacığım.
Evet.
Karşılıklı hemcins olmamız bu anlamda bize çok büyük yüzde yüz kolaylık sağlayan bir unsur. O anlamda e, Edurese'den Allah razı olsun ekibinden inşallah.
Kesinlikle.
Hem sizi hem beni.
Sağ olun. İnşallah.
Evet, devam edelim o zaman. Katılmak isteyen arkadaşım hemen işaret edebilir. Biz Funda ile devam edelim. Ama e, benim size tavsiyem yolun başındayken hemen cesaret etmeniz. Çünkü harfler ilerleyince daha zorlanacaksınız. Ama grup grup çalışırsak emin olun o zorluk kendini hissettirmeyecek size. Evet, devam edelim lütfen. Şimdi diğer harfim kalın gibi bilinen ama aslında kalın olmayan ince, latif bir harf. Lütfen dikkat buyurun. Boğazıma açılan kısmı, e, ağzımın boğazıma açılan kısmını sıkıyorum ama sadece bu sıkmak sadece şundan ibaret. Nefesi vermekle ilgili. Ses vermiyorum. Sesi harfi bitirdikten en son seviyede ifade etmeye başlıyorum. Lütfen dinleyin. Bakın şu sesi yakalayamıyorsanız o harfi çıkarmanız imkansız. Bakın sadece nefes var. Asla sesi devreye almıyorum. Sadece bunu yapmaya çalışın. Lütfen buyur. Sakın bunu kaçırmayın. Elif sizin lideriniz. E, bak Elif pozisyonunda ağzım. Bak üç saniye. üç saniye yapamıyorsan o harf sende olmuyor demektir. Çünkü harflerin her birinin kendine ait bir musikisi var. Ve bu musikiyi bize duyuran o harflerin mahreçleri, letaifeleridir arkadaşlar. Dolayısıyla o harflerin mahreçlerinin üzerinde ispat süresi dediğimiz bir süre var ki o süreyi mutlaka geçirmek, tamamlamak zorundasınız. Eğer o süreyi tamamlayamıyorsanız, ispat süresi üç saniye iken senin nefesin iki saniyede tükeniyorsa o harfi henüz yerini bulamamışsın demektir. Bu sizin ölçünüz. Nasıl ki elif sizin ölçünüzse, kıraatta rehber harfinizse, diğer harfleri öncülük eden harfinizse, süre de en az bunun kadar önemli. Yani üç saniye sizin için Temel süre. Her harfte üç saniye boyunca bekleme süreniz olacak. Eğer o bekleme süresini üç saniyeden daha kısa yapıyorsanız o harf sizde yerleşmemiş demektir. Şimdi deniyorsunuz üç saniyeyle, sonra dört saniyeyle, sonra beş saniyeyle, yedi saniyeye kadar bunu devam ettiriyorsunuz. Tamam. Peki hocam siz bu yedi saniye, üç saniyeyi nasıl söylüyorsunuz? İşte konservatuvar mezunu olunca bizde ritim ve süre çok önemlidir. O ritim ve süreyle bütün seslerin e, namelerini hissetmeye başlarsınız. Kur'an-ı Kerim'de de ben bunu fark ettim. Her bir harfin ispat süresinde kendine ait o ispat süresini yakaladığınızda kendine ait namesini duymaya başlıyorsunuz. İşte onun için o süreyi mutlaka geçirmeniz lazım arkadaşlar. Bu bütün harflerde değişiklik gösteriyor. Ama bu yaptığınız H harfinde arkadaşlar üç saniye ile başlayacaksınız. yedi saniyeye kadar o ritmi duyabilmek için sürekli o harfi söylemeniz lazım. Mesela bu harf asla direkt sesle başlanılan bir harf değildir. Tamamen nefesle çıkarabileceğiniz bir harftir. Bakın yapıyorum. En az bu kadar süre geçirmem lazım. Sonra maksimum ne kadar devam edebiliyorum? Bunu ölçeceksiniz. Ama harfin mahreci son derece önemli. Doğru yerden çıkarmanız. Sonra bunu yapabildiğiniz kadar uzun sürede yapacaksınız. Bu teknik sizi yavaş yavaş güzel okumaya da hazırlamış olacak. Anlatabildim mi? Yani ileride hani tek nefeste Kur'an-ı Kerim okuyanlar var, duymuşsunuzdur, görmüşsünüzdür. İstiaze-i Besmele'yi şu kadar sürede çekebilenler var. Mesela duyuyor, üç saniyede, beş saniyede İstiaze Besmele'yi çekebilenler var. Tahkik okuyor, diyelim ki işte on saniyeye sığdırıyor. Tedvir okuyor, yedi saniyeye sığdırıyor. Hadr okuyor, beş saniye. Onun daha altında okumaya çalışıyorsa o bozuk okuyuştur. Süre bu anlamda size inanılmaz rehberlik edecek. Onun için bunun temelinde harflerin telaffuzunda başlıyorsunuz söylemeye. Hadi bakalım bir çalışalım. üç saniye tutabiliyor musun nefesini? Harfin mahrecinden beri dışarıya doğru.
Tamam.
Hepinizin bireysel ödevi olacak arkadaşlar. Çünkü benim öğretme sistemimde hep bu hakimdir. Her öğrenciye ayrı reçete. Nasıl ki her hastaya aynı ilacı veremiyorsak, her öğrenci de benim için e, ayrı reçeteyi hak eden kişidir. Dolayısıyla ne nasıl yapabiliyorsanız size onunla ilgili yöntemler vereceğim. Fundacığım sen bu harfi böyle yapıyorsun. Senden sana senin bunu çalışman lazım dedim mesela H harfi için. İşte Fatma da bana diyecek ki yeniden birlikte çalıştığımızda, meşk ettiğimizde onda bir şey göreceğim. Sen de bu şekilde çalışacaksın bir dahaki haftaya kadar diyerek eline kıraat reçetesi vereceğim. O kıraat reçetesi ve nefes reçetesi üzerinden bir dahaki harfe kadar ödevinizi tamamlayacaksınız. Ve bir bakacağız inşallah bu üç ayın sonunda bayağı bir mesafe kat etmişsiniz. Kur iki yapmışız sizinle.
İnşallah.